Herkese merhaba. Bu videoda kötülerin kazandığı bazı filmlerden bahsetmek istiyorum. Tabii kötüler derken bize filmlerde kötü adam ya da kötü kadın olarak sunulan karakterlerden bahsediyorum. Aslında bu karakterlerin hepsinin farklı bir sosyolojik, sosyokültürel ya da psikolojik arka planı, background'ı bulunuyor. Ancak bu videoda takdir edersiniz ki bunlara değinme şansım bulunmuyor. Filmlere geçmeden önce şu uyarıyı yapmak istiyorum. Bu videoda bahsedeceğim bu filmlerle alakalı spoiler bulunacak.
One family lusting for power and wealth.
Videonun başlığı bile bir yönden spoiler aslında çünkü kötülerin kazandığı filmler diyorum. Bu nedenle bu konuda sürprizi yaşamak istemeyenler videoyu burada durdurabilir.
It's not a joke.
Birinci filmimiz Kuzuların Sessizliği. The Silence of the Lamb, Kuzuların Sessizliği, Amerikalı yazar ve senarist Thomas Harris'in romanlarından sinemaya aktarılmış bir yapım. Film 1991'de yayınlandı ancak aslında bu film serinin ikinci kitabını anlatıyor. Yazar bu kitabını 88 yılında yayınlıyor ama bunun öncesinde de anlattığı bir başka kitabı daha bulunuyordu bu sırada. Kitabın adı Kızıl Ejder'di ve onun yayın tarihi 1981'di. Kızıl Ejder ise 2002 yılında beyaz perdeye aktarıldı. Her neyse, filme gelirsek Kuzuların Sessizliği filminde yamyam psikolog olan Hannibal Lecter hapishanededir. Jodie Foster'ın canlandırdığı FBI ajanı bir başka seri katili yakalamak için Hannibal'dan yardım istemeye gelir hapishaneye. Onun neden Hannibal'dan yardım istediğini burada anlatmıyorum. O detaya burada değinmiyorum. Filmin sonundaysa o muhteşem ve sarsıcı kaçış sahnesi gerçekleşir ve kötü adam son derece korunaklı bir hapishaneden dahice bir yöntemle kaçar. Dolayısıyla bu yapımı kötü karakterlerin kazandığı filmler arasında sayabiliriz. İkinci filmimiz Testere 1. Ben açıkçası Testere serisini bir yerden sonra seyretmeyi bıraktım. Artık işin suyunun çıktığını, tadının kaçtığını düşünenlerdenim. Sanırım en son 2009 yılında Testere 6 yayınlanmıştı. İlk filmin çıkış tarihi 2004'tü. Sonraki yapımlar ilk filmin etkisini vermekten uzaklardı tabii ki. Bu arada yapımcıların Testere 12'ye kadar isim hakkı aldıklarını okumuştum. Her yıl sanıyorum bir Testere filmi seyretmeye devam edeceğiz. Bu kadar devam filmi çekilmesinin nedeni ilk filmin o sarsıcı kurgusu, şaşırtıcı ve etkileyici finaliydi bence. Finalde tüylerimiz diken diken oldu dersek abartı yapmış olmam. Testere 1'in finalinde de kötü adam kazanıyor. Kötü adamımız kendince cezalandırdığı, hapsettiği adamların oradan, onları hapsettiği yerden kurtulmasına izin vermiyor. Kendisi de zaten hiç kimse yakalanmıyor filmin sonunda.
3. Olağan Şüpheliler. Bu filmin çoğunluğu aslında Kevin Spacey'nin canlandırdığı Verbal karakterinin polis merkezindeki anlatılarının canlandırılmasından ibaret. Olayları onun anlatımıyla dinliyoruz film boyunca. Verbal olayları manipüle ediyor, onları istediği gibi zekice kurgularla bize aktarıyor. Dolayısıyla onun anlatılarının ne kadar gerçek olduğunu bilme şansımız bulunmuyor. Filmin sonundaysa onun seyircileri yani bizleri de Dedektif Dave ile beraber yönlendirdiğini ve istediği gibi düşünmemizi sağladığını anlıyoruz. Kötü adamımız Verbal film boyunca bize Kobayashi olarak sunulan ama gerçekte gerçek adının ne olduğunu bilme şansımız olmayan karakterle beraber bir araca binerek uzaklaşıyor. 4. Dövüş Kulübü. David Fincher imzalı bu filmin sonunda Tyler ya da anlatıcı ki onların aynı karakterler olduğunu biliyoruz. Yakalanmak bir yana karmaşa projesinin yıkım ekibinin planı başarıya ulaşıyor. Bombalar patlıyor, binalar havaya uçuyor ve anlatıcı bunu Parker Morris binasının en tepesinden Marla Singer'la beraber seyrediyor. Bu arada Dövüş Kulübü'nün kitabı ve filmi arasındaki farkları anlattığım iki tane video bulunuyor bu kanal üzerinde. Kitapta böyle bir sahne bulunmuyor. Oradaki final bambaşka. Burada oradaki kitaptaki finalin detaylarını vermiyorum. İlgilenenleri ilgili videoya yönlendiriyorum. 5. Kod adı Kılıç Balığı. Bu film için ünlüler geçidi demek yanlış olmaz diye düşünüyorum. En başta John Travolta ki gerçekten çok etkili bir oyuncu. Diğer taraftan Hugh Jackman, namı diğer Wolverine X-Men filmindeki ve Halle Berry. Bu film tabiri yerindeyse aksiyonun ve heyecanın dibine vuruyor. Çok eğlenceli ve çok kaliteli bir film. Sonundaysa zaten sağlam bir ters köşe olma durumu yaşanıyor. John Travolta'nın canlandırdığı kötü adam ki filmin bize aktarımına göre onun ne kadar kötü olduğu tartışmaya açık. Ama bu detaya burada değinmek istemiyorum. Bu karakter en sonda kendisine ölmüş süsü vererek bunu başararak kendince yaptığı avlara devam ediyor. Hatta finalde İstanbul'da bulunan bir avını nasıl hakladığı ya da havaya uçurduğu gösteriliyor. Sonuç olarak bu yapımda kötü karakterin yakalanmadığı ve kazandığı filmlerden bir tanesi. İlk Korku 1996. İlk Korku Edward Norton'un tanınmaya başladığı bir yapım. Sanıyorum onun bu filmden önce yer aldığı sadece bir yapım bulunuyor ama o bu yapımla kendisini geniş kitlelere tanıtma şansı yakaladı. Bu filmin incelemesi 25. kare üzerinde bulunuyor. Film incelemesinde bu yapımı özellikle hukukla uğraşan herkesin seyretmesi gerektiğini söylemiştim. Neden böyle söylediğimi filmi seyredenler zaten anlayacaktır. Filmde bir ceza davasının süreci anlatılıyor. Ortada bir cinayet bulunuyor. Bir rahip öldürülmüştür. Cinayet mahallinde bulunan kanıtlar bir genci işaret etmektedir ki bu genci Edward Norton canlandırıyor. Ancak bu gencin kendisine yardımcı olan, uzun zamandan beri kendisine yardımcı olan ve çocukluğundan beri kendisini koruyup kollayan bu rahibi öldürmesi için bir neden yoktur görünüşe göre.
Avukat onun masum olduğuna inanır ve onun için çok sağlam bir hukuk mücadelesi başlatır ve onu sonunda kurtarmayı başarır. Jüri onun masum olduğuna hükmeder. Ancak filmin sonunda bu gencin aslında katil olduğunu anlarız. Ve bize gösterilmese de bu genç katil oradan elini kolunu sallayarak çıkacaktır. 7. Kayıp Kız. Yine David Fincher imzalı başka bir film, aynen Dövüş Kulübü gibi. Bu yapımın da incelemesine bu kanal üzerinden ulaşabilirsiniz. Kayıp Kız filminde psikopat bir karakteri seyrediyoruz. Amy isimli bu psikopat inanılmaz planlar yapıyor, inanılmaz işler yapıyor. Birdenbire ortadan kayboluyor, kendisini öldürüp yani intihar edip suçu kocasının üzerine atmak istiyor en başta. Sonra planlarını değiştiriyor ve bu planları gereği, değişen planları gereği kendisine yardımcı olan birisini öldürüyor. Ancak Amy filmin sonunda kaçırılan ve zorla alıkonulan masum bir kadın olmayı başarıyor. Fallen. Fallen düşmüş ya da günahkar gibi anlamlara geliyor Türkçe'de ve gerçekten çok eski bir film. Ben bu filmi çok beğeniyorum. Denzel Washington her zamanki gibi harika bir oyunculuk sergiliyor bu filmde. Filmin kendisine özgü, kendine özgü bir atmosfer oluşturmadaki başarısı gerçekten çok yüksek. Filmi seyrederken kendinizi tamamen filme kaptırmanız içten bile değil. Bu filmin incelemesini de 25. kare üzerinde bulabilirsiniz. Fallen fantastik bir yapım ancak klasik polisiye tarzıyla Constantine benzeri bir atmosferin birleşimi gibi de düşünebilirsiniz bu yapımı. Filmin sonunda şeytan kazanıyor. Ürpertici, şeytani bir zeka ile kıvrak bir insan zekası savaşıyor. Aslında savaşı insan zekasının kazandığını da düşünebilirsiniz ama toplama bakınca ayakta kalan sonunda şeytan oluyor. Daha fazla detay vermiyorum. Eğer seyrederseniz pişman olmayacağınız bir yapım olduğunu söyleyebilirim. Evet, kötülerin kazandığı filmler listesi şimdilik bu kadar olsun. Bir başka videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakınız.